Cenk abi bak söktük arabanı. Bu şey falan hep yani
Sökülü. Daha alacağız yani. Boşta şu anda. Bak abi.
özellikle bu şu eğimin olduğu taraftan gelmiş. Bak bu altlar
Hala mazot
yağı. Bu keçi abi daha oraya kadar gidiyor. Öbür tarafta da var.
aynı şekilde. Bu mecbur değişecek abi. Bunu sökme şansımız yok abi. Yani söküp de yıkayıp takıp.
Ne yapayım? Ters mi yaptım acaba?